Cenk abim hoş geldin. Anlat bakayım abi, gene 2 gündür yoksun.
Ya işte.
Sesin çıksın biraz abim.
Evet.
Ha söyle.
Ortalık iyice madde oldu Metin abi.
Ne oldu gene? Bugün Show TV'nin yanına gitmişsin.
He.
Niye bu video çekmedi seninle?
Soyunacağım diye kamerayı çek.
Allah Allah.
He. Ben de uyuz oldum karıya da zaten.
E sen de Show TV'ye çıkar şimdi dersin ki yok ben ya bu çarpışıyorum, yok pompayım.
Tamam. He he bravo. He bravo. Hı.
Sonra şu video yayınlarlar mı?
Buse'sin diyor karı. Tanıyor diyor.
O bile tanıyor seni, şuraya bak. <laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim, sen bayağı ünlü olmuşsun.
Tamam.
Yaşar da Isparta'dan geldi daha yeni.
Dilek'le mi gittin Yaşar?
Bilmiyorum valla. Her yerde niye söylüyorsun dilek dilek diye?
Ben de sağ git.
Yakışıyor mu sana?
<laughs>
<laughs> Sesin çıksın biraz. Cumartesi günü vlogumuzu çekiyoruz.
Tamam. Tamam.
Ayberk'lerin orada sabah buluşuyoruz.
Hı hı.
Ayberk'in de kapısını kırıyoruz. Zorla evden çıkarıyoruz.
Ama yatıyor bu, yatıyor ya.
Zorla uyandıracağız.
Çok yatıyor, uykuyu seviyor.
İkide bir acı kalmışsın.
E tamam, zorla olmadı İlknur ablayı uyandırtırız. Kapıyı kırarız.
Tamam.
Kadın seni kıskandı, belki ünlüsün ya.
Hı hı, ünlüyüm ha.
Değil mi? Haberler çekti.
Belki de kıskandı abi. Ama sen de orada çıkıp şimdi dersen ben pompacıyım falan.
Ben orada soyunacaktım ha.
Soyunulmaz.
Bak hala soyunacağım diyor.
Tamam.
Kadın ne soruyordu? Virüs soruyordu. Virüsle
Virüsü.
Sana ben geçen ne dedim?
ilgili.
Tamam.
Soyunmak yok dedim mi demedim mi?
Tamam.
Virüsle ilgili konuşacaktı haberlerde.
Ha, yapamadım.
Olmadı. Ne derdin abi?
Açıyorum, soyunuyor.
Virüsle ilgili ne der? Bir şey söyle.
Soyunuyor otomatik.
Soyunmayı bırak. Virüsle ilgili ne diyor işte?
Herkes korona olacak.
Girmiş mi Türkiye'de, var mı? Bilgin var mı?
Girmiş tabii, teyzem duymuş, görmedim mi?
Ya sallama gene ya.
Teyzesi duymuş kaç kişi.
Marketlerde kolonya peçete kalmamış.
Ha, kalmamış ha.
Sen stok yaptın mı kendine?
Var mı kolonya molonya?
Stok yaptın mı kendine?
Stok ne ya?
Evde var mı kolonya falan yani?
Var. Ha.
Ama bir 5-10 tane olması lazım.
Niye öyle ya?
Abi kafana dökmen lazım. Senin kafana çabuk bulaşır.
He tamam. Tamam.
Dikkat et kendine.
Hı hı. Korona var, deprem var,
Deprem uydurma.
Bir şey söyleyeceğim.
taciz var.
Korona yeni bir hastalık mı? Biz onu korona diye biliyorduk Cenk abi.
Yeni bir hastalık.
Korona ne? Korona. <laughs> Allah Allah.
Amerika'dan mı gelmiş, Japonya'dan mı, nerede?
Yarası yediler Çinliler.
Ee, hı,
Bugün Ayberk'ten önce nereye gittin? Dün geldi. Dün canlı yayın açıyorsun.
hı.
Bir Ayberk diyor ki Metin yayına girdi. Selam söylüyor. Hangi Metin? Ulan ne ara beni tanımaz oldu?
<laughs>
Cenk abi yakışıyor mu sana?
Orada kafası karıştı ama çok kişi girdi ya. Hangi Beşiktaş deyince yüzü güldü.
<coughs>
Cezaevinden biri selam yolladı değil mi? Nasıl sevindin orada?
Onların oraya bir tane İtalya'dan bir bayan gelmişti. Annesiyle beraber fotoğrafımı aldı.
Cenk.
Birisi yabancı İtalyan. Buse'sin diyor, orospusun diyor, fotoğraf aldılar.
Senden.
Hı hı, haberin olsun.
Abi para,
Para verecekti, verdim.
İtalya'dan yabancı.
para, para.
Ha?
Bahşiş aldın mı?
Almadım.
Niye?
Aa,
Abi sana ben 50 kere demedim mi?
Tamam.
Artık selamlar bedava değil.
Tamam.
Öyle yok. Herkes her istediğini yaptırıyor.
Kadın yabancı. Ne yapayım Metin şimdi?
sen ünlü bir insansın ama.
Ben isteyeceğim paramı, değil mi?
Ünlüsün abi sen. İşte abi. Artık bir tek öğrenci indirimi. Bir öğrencilere bedava.
Tamam.
Diğer herkes ateşlemeden yok abi. Yardımcı olacaklar sana. Bak 250 lira verip ayakkabı aldım.
Tamam.
Amına koyayım 250 lirayı da nereden bulduysan ayakkabı aldıysan ben anlamadım yani.
Sermayen olsun, yol yürüyorsun yani. Öyle resim çekilecek.
Evet.
Sağlam ayakkabı güzel ama değil mi?
Hı.
Yolda ne durumdasın abi? Var mı taciz eden filan?
Ekip arabası çeviriyor bu sesin hanımefendisin diyorlar. Taciz eden varsa göster de analarını sikelim diyor.
Oo bak onlar da sana sahip çıkmış.
He bırak.
Allah razı olsun.
Ne yapayım Metin?
Hanımefendisin demişler sana. Hanımefendi misin sen?
Ne?
Lan erkeksin sen, erkek.
Sus lan.
<laughs> Erkeksin sen.
Erkeğin asısın ası. İsmin bile ne güzel Türk erkeği Cenk.
Cenk.
Evet.
Buse'yi sana kim taktı o ismi?
Gazete.
Hangi gazeteci?
Yalan söyleme.
İstiklallik, Rambo, Savaşay, Ümit Erdem.
Hadi be atma.
Onlar tabii.
Gene yazdım. Gene yazdım.
Vallahi onlar da.
30 yılda diye bir çocuğun biri beni trollüyor milleti diye size inanıyorsun.
Vallahi onlar.
Bu kameraya bakacaksın mı artık? Ne oldu gene böyle sağ solu kesiyorsun?
Tamam. Herkes fotoğraf alıyor, para ateşlemiyor. Ne bu?
İste niye istemiyorsun?
İtalya yabancı. Gel.
İste niye istemiyorsun? Sana 50 kere iste demedim mi ben?
Tamam. Belki ihtiyacımız var Metin.
Yani.
Var yani bedava yok.
Arkadaşlar buradan da herkese söyleyelim. Bak Cenk abimize şimdi önümüzdeki hafta.
İtalyan yabancı iki kadın. Söyle.
Ne iki hafta?
Çektiler beni, para vermiyorlar. Ona sıkıldım ben.
İsteseydin niye istemedin?
Paralar peşin, alışverişler peşin.
Karadağlardı.
Karabağ.
Karabağ.
Ha.
Neresi o?
Alışverişler peşin de peşin.
Karabağ Azerbaycan değil mi? Yanlış mı biliyorum? Karabağ bilmiyorum ki neresi.
Ben de duymadım yani.
Karabağ
Bana abi
İtalya.
Azerbaycan ya.
İtalya dedi.
İtalya ne hesabı?
İtalya'da. İtalya Karabağ.
Bak abi Azerbaycan diyor.
Azerbaycan. Ha tamam.
Azerbaycan ya.
Paralar alışverişler.
Cenk abi şimdi bak buradan bir duyuru yapacağım. Cumartesi günü vlog çekiyoruz.
Tamam.
Tamam mı abi?
Burada mı?
Sabah Ayberk'in hayır.
Nerede?
Sen nereye istersen oraya gideceğiz.
Tamam.
Sen de ki şuraya gidelim oraya.
Hı.
O gün tüm masraflarım benden. Her zamanki gibi.
Tamam.
Gene bana sokacaksın.
Kahvaltı. Kahvaltı.
Kahvaltı, akşam yemeği, öğle yemeği. Sen nereye gidiyorsan oralara gideceğiz, gezeceğiz.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? Saat 11'de Ayberk'in orada başlıyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bilginiz olsun. Cenk abimize de alışveriş yapacağız. Ve destek çıkmak isteyenler yorumlara yazabilirler. Her geleni birer birer veriyoruz. Kimsenin aklında işte vermiyor, veriyor vesaire diye kalmasın. <laughs> Yüzü de burada yani. Kimsenin arkasından biz bir şey çevirmiyoruz. Destek olmak isteyenler yorumlara yazabilirler. Direkt IBAN göndeririz. Atarsınız Cenk abiye de videoda veririz. Anlat bakayım gene ne oldu? Öyle bir tıkandın kaldın gene.
Yani bu denetimli sıkıldım biraz. Kafaya da takmıyor.
Bak onlara takma. O muhabbetler yok dedim sana.
Tamam. Tamam. Tamam.
Biz seninle normal muhabbet yapacağız.
Tamam. Ha.
Süper Fabrik ne zamandır gitmiyorsun ha?
Ramazan geliyor, kapanıyormuş.
Vallahi ama ne yapacaksın?
Yandık mesela.
Nerede müşteri bulacaksın?
Şaşırdım kaldım.
Var mı sokakta bekleyeceğin yer?
Bilmiyorum.
Yok be erkek adam. Bekliyor musun abi?
Yok.
He.
O zaman ne bilmiyorum diyorsun.
Ramazan'da da o iş olmaz Metin abi.
Herhalde olmaz.
Günah mı?
Normalde de olmaz.
Çok günah.
Tamam.
Sen sinyalini at abi.
Çift duble günah. Sen sinyalini at abi.
Tamam.
Bak maçlara da git diyorlar. Maçlarda da var.
Gitmeyeceğim.
Duyduğum üzere Galatasaray Beşiktaş maçına gidiyormuşsun.
He.
Galatasaray forması giyip.
Hı hı.
Sonra buraya nasıl geleceğim?
Canım, Buse'ciğim.
Ama korona var dediler Metin abi orada da.
Bak Yaşar ne diyor Yaşar?
Ha.
Aşkım.
Söyle.
Sen niye gelmiyorsun lan buraya?
Gelir mi?
Geleceğim, dur biraz işim.
Sana üzüldüm lan.
<laughs> Ona niye
<laughs>
Evleniyor.
üzüldü?
Şimdi de bana diyor ne sana üzüldüm diyor.
Evleniyor musun onunla?
Herkes üzüldü.
Herkese yayıyorum vallahi.
<laughs> Hayda.
Sokakta mı kaldık abi? Sanki sokakta kaldık, yapacak yerimiz yok.
Şş.
He.
Bak 2 günde bir geliyorsun, 3 günde bir geliyorsun, seni özlüyorum.
Tamam tamam. Tamam.
Sevenlerin de özlüyor burada.
Tamam.
Sonra pandiklerim seni bak Cenk abi.
Tamam benim.
Sana yakışmıyor. Erken gel Cenk abi buraya.
Tamam.
Abi.
He söyle.
Anlat lan, sen ne diyordun, bir şey diyordun.
He Galatasaray Fener maçı.
He.
Ne Beşiktaş Galatasaray. Cumartesi mi?
Sonra buraya nasıl geleceğim?
Korona varmış, onun için gitmek istemiyorum.
Ne alaka ya?
Ne bileyim ya.
Ya abi Allah aşkına kimin alnına ne yazıldıysa odur ya.
Tamam Metin.
Allah Allah. Korona korona korona.
Tamam.
Bak Gökhan'cığımı şapur şupur öpüyorum ben yani.
Evet.
Geçse bize geçerdi çoktan.
Hmm.
Sen bunları yemiyor musun?
Sana hayırdır, Gökhan'a niye kırgınsın?
He?
Gökhan'a niye kırgınsın?
Bir af çıkmıyor ona sıkıldım.
Tabi sallıyor hep. 14 Şubat, 12 Mart, 14 Mart sallıyor hep.
En sonunda gireceğiz içeriye.
Kandırıyor seni. 7 gün sonra diyor, doğru mudur acaba?
Bir şey olmaz. Enver abi ne oldu?
Abi o çok sıkıntı. Daha gelmedi. İnşallah bekliyoruz da zor. 9 sene aldı galiba.
Çüş çüş. Yandı o ya.
Çok kötü oldu abi. Yapacak bir şey yok.
Üzülmüyor musunuz öyle?
Üzülmez miyim abi? Çok iyi biriydi ya. Elimiz ayağımızdı burada. Ha ne oldu? Gene tıkandım böyle çevreyi kesiyorsun. Bir de bakayım millet karı gibi aç.
Millet karı gibi aç.
Buraya bakarak söyle.
Buse'yi ateşlesinler.
Söyle bakayım millet karı gibi aç.
Buse'yi herkes ateşlesin.
Millet karı gibi aç da.
Millet karıdan da beter aç.
<laughs> Abi.
Ateşlesinler söylüyorum.
Ne kadar ateşlesinler mesela?
Herkes ya 50-50.
Abi söylüyorum.
50'den aşağı olmaz.
Evet, söylüyorum abi.
<laughs> 50 50. Güzel para abi.
Söylüyorum abi herkese.
Tamam.
İsteyenler yardımcı oluyor. Yardımcı olmak isteyenler oluyor.
Hı hı.
Olmak istemeyenleri bir zorla söyleyemeyiz. Ama arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Yardımcı olmak isteyenler söylesin. Yorumlara yazsın. IBAN'ı gönderirim. Cenk abiye 1 lirasına kadar tamamını veriyoruz. İçiniz rahat olsun. Yüzü de burada. Hani kimsenin arkasından biz kesinlikle bir iş çevirmiyoruz. <coughs> Neyse bunları geçelim. Söylettirme bana bunları. Sabah geldim dedim, bir şeyler söyledim.
Ne için?
Ayberk'in oraya gitmişim.
Hı.
Gelmeyeceğim Metin'in yanına gitmeyeceğim falan demişim.
Ya dosyaya sıkıldım.
Ne oldu?
İnşallah hallolacak.
10 dakika bekleyememiş adamlar namaz kılması.
Namaz mı kıldın orada?
Ya denetimli beklemedim.
Yok adamlar denetimli.
Kaçtım, yakalama çıkardım.
Ne diyorsun? Geçmiş olsun abi, bir şey diyemem.
Ortalık bu kadar kötü olamaz Metin abi ya.
Adamlar da cuma namaza etmiş, bekleyemedim sıkıldım diye geldim bekleyeceğiz.
Ne yapayım, sıkılıyorum Metin, duramıyorum.
Bekleyecektin abi, o ne demek ya?
Kaçmış. <laughs> Bize hayat.
Tamam.
Dışarı çıkıp iki üfletseydin.
Tamam.
Yemek yeseydin.
Hı.
Yapılır mı abi öyle bir şey? Şimdi ne yapacağım?
Tamam.
Tamam hemen tamam. Bak buna kıl oluyor millet.
Tamam.
Metin diyor bir şey söylüyorsun hemen tamam tamam diye geçiştiriyor diyor. İşini biliyor diyor. Anlaşmamız var ha, devam ediyor bak.
Tamam. Tamam tamam.
Soyunma moyunma bitti.
Neden Metin abi?
Ya.
Kabul mü olmuyor, ne oldu?
Kabul olmuyor abi. Ondan sonra soyun soyun memişleri göster. Yolda seni mıncıklasınlar.
Tamam.
Olmaz. Sonra arıyorsun beni, Metin neredesin gel kurtar. Olmaz.
Tamam.
Bir de aradığın yer genel ev. Nasıl kurtarayım ben seni oradan? <laughs> Tamam tamam tamam. Hadi tamam de hadi.
Hı. Söyle.
Oralet içeceğim.
Oralet mi içiyorsun?
Hı.
Yaşar'cığım bir tane oralet.
Bir çay söyle.
Anlat abi.
Ne anlatayım ayol?
Çok durgunsun abi.
Söyle.
Sevici lezbiyen diye arabalardan bağırıyorlar bana.
Hala.
He. Sevici lezbiyen diye.
Hala.
Yaşar.
Hangi arabadan? Geçen dedin bağırdılar.
3 kivi.
Bu da yeni, yeni.
Geldi adam seni gördü, para da ateşledi. Kızlarla gidelim dedi, gitmedin.
3 kivi, 2 çay, bir oralet.
Ne ayaksın?
Ben o gün gitmedim işte. İnşallah gene gelir oraya.
Çağır gene, bir duyuru yap buradan.
Gel abla. Hı.
Bekliyor arkadaşım sizi.
Tamam.
İsmi neydi hatırlıyor musun?
Unuttum. Söyle.
Neydi? BMW'li diyelim.
He.
Arabalı diyelim.
He.
Arabalı gelir misin tekrar rica ediyoruz.
Tekrar gelir.
<laughs> Cenk abi seni çok sevmiş.
Hı hı.
Tekrar geri çağırıyor.
Gene gelirken çikolata.
Heh, çikolata. Çikolatasız olmaz.
Hı hı.
Sana Kinder aldı.
Tamam.
Çikolatalar aldı.
Hı.
50 lira ateşledi. Daha ne yapsın?
Tamam. O kızlar nereden izliyormuş benim için? Yanındaki. Ha, tamam.
Arkadaşlarıymış abi. Arkadaşlarını izletiyormuş kendisi.
Hı.
Sen çok ünlüsün abi.
Evet.
Yani. Bizim videolar bile daha bak yeni atmamıza rağmen 100 bine yaklaştı videolar neredeyse.
Police, yabancı police nereden tanıyor beni? Buse Hanım'sın taciz oluyorsun.
Police mi?
Polisi polisi diye diyor. <laughs> Yabancı İngilizce sanki.
Arabada police ya, İngilizce police yazıyor.
Turist polisi var ya Taksim'de.
Turist polisi. Onu taciz oluyor musun Buse diyorlar.
Nereden tanıyorum seni?
Söyle hemen alalım onları.
Sen de turistsin abi.
Beni nereden biliyorlar taciz olduğumu? Ha.
İnternettendir söylüyorsun her yerde beni mıncıklıyorlar diye.
Tamam. Niye bu kadar reklam oldum Metin abi?
Abi seviliyorsun, reklam değil. Seni herkes seviyor.
Hı. Tamam.
Sevenlerin çok fazla. Şimdi laf yapma.
Hı. Tamam.
Sevenlerine buradan bir öpücük gönder.
Taciz olursam katlanayım mı? Ne diyorsun?
Katlanayım mı, nasıl katlanacağım?
Hı.
Katlanayım mı ne demek ya?
Ne yapacağım ya?
Taciz olursa katlanayım mı ne demek? Bana bunu söyle hadi. Taciz olursa kaçayım mı de.
Kaçayım mı?
Korkayım mı da?
Ha tamam.
Kaç tabii abi.
Tamam.
Ama senin hoşuna gidiyor abi.
Evet.
Ben anlamadım seni.
Evet.
Erkek adamsın sen.
Hı hı.
Hoşuna gitmeyecek. Sana öyle dokundun mu yumruk atacaksın.
Hı hı.
Canları kesme bak söylerim ha.
Hı hı.
O gün vallahi sizin ağzınızı yüzünüzü kıracaktı orada.
Yapamaz.
Yapar. Niye sana kıyamaz mı? Herkes Metin mi?
Tamam.
Seni çok sevsin, sana dokunamazsın. Balım şu tatlılığa bak lan. Yanaklara bak, tombiş tombiş.
Tamam.
Ayberk bir şey demiyor musun bu arkadaşa? Dünya yemeği yiyor.
Söyle.
Bir durdur artık şunu ya.
<laughs> Şekeri de varmış.
Şekerin de var abi. Niye çok yemek yiyorsun?
Artı yemiyorum.
Demin yedin dedi, ne yedin abi?
Rejime mi başladın?
Öyle yapacağım.
Rejime. <laughs> Senin yalanını ya.
Hı. He.
Lan sen başlar mısın? Geçen ama diyor ki Metin diyor gittim diyor biri ciğer ısmarladı. Saatlerimi çaldı. Ciğerle onun parası ayrı çıktı diyor ya.
Bedavaya ciğer yiyeceğim diye saatleri mi kaptırdın?
Bak canları nasıl kesiyor. Ben sana bir şey söylerim ha. Buraya bak.
Erkek adama bak.
Tamam hadi. Çok uzun olacak gene, kapatalım.
Tamam. Oraya içeyim.
Tamam söyledim, geliyor.
Cumartesi görüşürüz. Tamam.
Arkadaşlar cumartesi vlog videomuz gelecek. Ondan önce gene çekmeye çalışacağız.
Tamam.
Kendinize çok iyi bakın. Yardımcı olmak isteyenler <coughs> olabilirler.
<laughs> Çok güzel salladın.
Abi son bir şey söyler misin? Abone olmak isteyen sağ tarafa tıklasın der misin?
Sağ sol taraf.
He.
Tıkla beni
Bana abone olun oğlum, bana.
Abone olmak isteyenler sağa tıklasın.
Aralarında yollaydı. Patates yapmadı.
Öpücüklerle kendinize iyi bakın. Ona kadar güzel öpücükler de öyle ya. Herkese
Cenk, seni seviyorum bebeğim.
iyi seyirler, kendinize iyi bakın.